Bacak bacak üstüne atmayın diyen bir sürü yazı okudum. Neden?
Şimdi bacak bacak üstüne atmak acaba varise neden olabilir mi? Damar tıkanıklığı yapabilir mi diye bir sürü araştırma yapıldı hakikaten.
Bir şey daha, selülit yapar mı? <laughs> Bu kadar ciddi şeyin arasında bu nereden çıktı demeyin ama o da bir sıkıntı tabii.
Şimdi selülitin en önemli nedeni aslında östrojen. Yani evet, sizdeki hormonlar, yani kadını kadın yapan maddeler yanında bir de beraberinde selülit getiriyor.
Bizdeki hormonlar.
Dolayısıyla onun çok fazla önüne geçmek mümkün olmayabilir.
Beyler böyle deyince hoşumuza gidiyor ama görünce hoşumuza gitmiyor.
Evet.
Peki bir virgül Semra Hanım bu sefer telefondaymış.
Tamam.
Semra Hanımcığım günaydın.
Günaydın Zahide Hanım.
Hoş geldiniz efendim programımıza. Buyurun.
Hoş bulduk. Varis şikayetlerim var çok fazla.
Kaç yaşındasınız Semra Hanım?
66 yaşındayım.
Allah uzun ömürler versin. Ameliyat dendi mi size hiç?
Ameliyat dendi.
Oldunuz mu?
Hayır olmadım. Venöz yetersizliği var bende. Fakat şişliklerim çok fazla. Ayaklarımı aşağı sallandırdığım zaman çok şişliyorum ve ağrılarım çok oluyor, yürüyemiyorum.
Hocam.
Semra Hanım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim doktor bey.
Günaydın. Şimdi öncelikle tabii Allah daha büyük bir rahatsızlık
Günaydın.
Amin.
vermesin.
Amin.
Sonuçta çözümü olan hastalık, venöz hastalık dediğimiz ya da halk arasında varis denen şey.
Venöz yetmezlik denen şey nedir?
Aslında varis olarak tanımlayabiliriz.
Tanımlanabilir. Farklı bir ismi.
Tabii sizin hastalığınızın bir çözümü var. Artık çok yeni yöntemler var. Bizi izlemeye umarım devam edeceksiniz. Orada hepsini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım zaten. Ama artık biliyoruz ki venöz yetmezlik ya da variste gerçekten yaptığımız çok kolay, hasta için daha rahat işlemlerle tedavi yapmamız mümkün. %97-98 oranında da başarı sağlayabiliyoruz. Tabii ki hastanın da bize uyum sağlaması gerekiyor bazı şeylerde.
Bazı şeyler doktorla ama bir kısmı da hastayla bitiyor.
Evet, evet.
Peki Semra teyzeciğim öpüyoruz ellerinizden. Lütfen takip edin. Ameliyattan ya da farklı metotlar var. Onları da hocama soracağım. Mesela köpük tedavisi var. Nasıl bir şey bu? Bir koyuyorsunuz buradan. Bir anda damarlar tık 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 kapanmaya başlıyor. <laughs> Vallahi enteresan. Daha önceki yayınlarda bunu yapmıştık. Artık iğne gösteremiyoruz. Bunu yapmıyoruz ama bir şekilde bunun şeyini yapacağız. Görüntülerimiz de var zaten.
Gösterici, evet.
Şimdi sorularınızı bu arada Twitter üzerinden lütfen fotoğraf varsa fotoğraf paylaşın. Hocam da size olasılıkları en azından burada söylemeye çalışsın. Bacak bacak üstüne attım tekrar.
Şimdi bacak bacak üstüne attığımız zaman en ilk olarak fark edeceğimiz şey aslında ayağımızda bir uyuşma, değil mi?
Mesela normale döndüğümüz bak burası kızarıyor. Bir de ayağı şurası kızarıyor.
Kızarıyor, evet.
O kızarıklık ne demek? Kanla ilgili bir şey mi?
Şimdi esasında evet, orada dolaşımı bir ara bloke etmiş oluyor. Yani kapatmış oluyoruz aslında biraz.
Şuradaki damarı kapatıyorum. Şu üstte bacağıma değen yeri.
Özellikle evet. Hı hı.
Altta da bacağımın şurasından geçen damarları kapatıyorum.
Şimdi özellikle sizin sol bacağınızın damarlarını düşünelim. Damarlar nereden gidiyor biliyor musunuz? Bakın hemen şurada göstereceğim size. Dizin arkasında derin planda gidiyor. Yani daha içeride gidiyor.
Ha, görünmüyor ama orada.
Şimdi bacak bacak üstüne attığınız zaman diğer diz buraya bastırdığı zaman ne yapıyor? Oradaki damarı bastırıyor, kapatıyor.
Peki biz bunu kısa vadede fark etmiyoruz. Mesela ben şimdi bir rahatsızlık hissetmiyorum.
Hı hı.
Hani güzel oturuyoruz falan diye düşünüyoruz ya. Bazısı da böyle daha rahat ediyor. Ne zaman fark ediyorum? Bacak bacak üstüne normale dönüp ayağa kalktığım zaman o zaman bir karıncalanma, hafif bir şey oluyor değil mi?
Hı hı.
Niye? Kan akışı hızla başlamış oluyor.
Evet, pek çok çalışma var aslında. Hani bu konuda bilimsel olarak evet bacak bacak üstüne atmak varis yapar diye bir söylemimiz yok açıkçası. Ama çok uzun süre kaldığınız zaman mesela özellikle bir otobüs yolculuğunda veya uzun bir uçak yolculuğunda sürekli böyle bacak bacak üstüne atar oturursanız o zaman hakikaten pıhtıya kadar gidebilir. Sadece bacak bacak üstüne atmak değil tabii ki. Hani biraz önce dedim ya, genetik var işin içinde, işte uzun süreli seyahat var, hareketsizlik var.
Diğer faktörler olacak. Bir de bunu eklerseniz.
Bunlar varsa gerçekten böyle bir tabloyla karşı karşıya kalınabilir.
Peki bir şey daha. Bacak bacak üstüne oturmuyorum. Atmıyorum ama oturuyorum. Oturuyorum, oturuyorum, oturuyorum. Gazete okuyanlar da var. Bazı arkadaşlar pek seviyor böyle yerde. Aklımızın daha çok çalıştığı söylenir hatta.
<laughs> Onu ben duymamıştım.
<laughs> Neyse geçtik onu.
<laughs>
Şimdi tuvalette oturdunuz, fazlaca kaldınız. Ayağa kalktınız. Allah! <laughs> Karıncalandı, tutuldu bacağım, hareket edemiyorsunuz, kaldınız.
Ya evet.
Niye olur bu?
Bu genellikle dolaşımın esasında biraz yavaşlamasından ama onun öncesinde neden oluyor? Peroneal sinir dediğimiz arkada giden bir sinir var. Bu damarların hemen yanında, dizin arkasında.
Tam şu bacağın şurada gidiyor.
Evet.
Onun üzerine oturmuş oluyoruz.
Onun üzerine bası yaptığınız zaman uzun süre sinir böyle bir afallıyor ya, ne oluyor diyor.
Kan gidemiyor mu o zaman bacağa?
Kan değil aslında, o sinirin deşarjı.
Ha, sinir.
Sinir bir afallıyor orada. O yüzden biz o uyuşmayı hissediyoruz genellikle.
Ha.
Yoksa kan dolaşımı tamamen durmuyor. Ama şöyle bir şey var. Enteresan bir çalışma oldu.
Dur, kramp da soracağım biraz sonra.
Kişilere bakmışlar. Mesela kişilere bakmışlar uzun süre ofiste oturarak çalışanlarda hakikaten kandaki hücrelere baktığın zaman 15 dakika sonra hücreler birbirine yapışmaya başlıyor.
Aa, niye?
Evet, çünkü yavaş yavaş pıhtı eğilimi oluyor.
Ha, pıhtılaşmaya başlıyor. Pıhtılaşırsa kan akamaz. Yavaş.
Tam pıhtı olmuyor ama pıhtılaşma eğilimi başlıyor. Yani hani biraz daha dursan muhtemelen yavaş yavaş pıhtılaşabilir gibi görünüyor.
Niye gösteriyorsun tek can bana?
Dolayısıyla
Niye çırpınıyorsun? Ha tamam. <laughs> Tamam, buraya bakabilirsiniz diyorlarmış. Biz tabii birbirimize o kadar soru sormaya meraklıyım ki ben hocam da muazzam bulmuşken her şeyi anlattırmak istiyorum sizin için.
teşekkür ederim. Şimdi pıhtılar yavaş yavaş birbirine yaklaşıyor. Ne zamanki kişi kalkıp yürüyor, hop pıhtılar uzaklaşıyor birbirinden.
Tekrar uzaklaşıyor.
Özür dilerim, hücreler birbirinden uzaklaşıyor.
E peki yaklaşsın uzaklaşsın ne fark eder?
Çok uzun süre ben böyle yapışık kalırsam ne olacaktır?
Böyle kalırsam?
Bir zaman sonra üzerimde gerçekten pıhtı olabilir.
Ha, Ama bak neler oluyor biz o ayaktayken.
O yüzden sağlık için mutlaka ara sıra kalkıp dolaşmak ve bacak dolaşımımızı, vücut dolaşımımızı toparlamak gerekiyor. Bu çok önemli.
Peki evde bizi seyrediyor hanımefendi. Oturmuş koltuğuna oh mis gibi rahat rahat. Ne kadar süre sonra kalksın ve bir tur atıp gelsin. Mesela mutfağa gitsin bir su içsin gelsin. Ne bileyim başka bir şey yapsın gelsin. Pencereyi açsın gelsin. Ne bileyim.
İdeali 15-20 dakikada bir şöyle en azından bir kalkmak, bir şöyle bir dolanmak, ondan sonra devam etmek.
15-20 dakika 2 dakika hemencecik geçiverir.
Hemen geçer değil mi?
Ama bunu alışkanlık yani şükürler olsun da demek ki uyarmak lazım kendimizi.
Hele bizim program su gibi geçiyor yani değil mi? <laughs>
Çok çok oturup öyle löp löp oturmamak lazım yani.
Evet, arada şöyle bir dolaşmak lazım.
Peki.